Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Bugün ClashizM2 hesabımızdan klan oyunlarını 4000 yapıp bitirmeyi hedefliyoruz. Onun dışında dün Usta 3 ligine çıktım ve 1000 taş aldım. Bunu da 1500 taş vererek almak istiyorum Buzkraliçesini. Hepimize hayırlı olsun. Aldık arkadaşlar 1500 taşa. Köyümüz iyi durumda. Şu an bir saldırı atalım ve klan oyunlarını tamamlayalım arkadaşlar isterseniz. Ordumuzu gördünüz. Evet arkadaşlar, köy geldi. Ben buraya dalacağım şimdi. Ganimeti pek yok ama benim ihtiyacım yok. Yıldız almak için saldırımı yapacağım. Şimdi size saldırı stratejimden bahsedeyim istiyorsanız. Buraya 3 hava savunmasından gelecek şekilde şuradan bir lav tazı arkasından balonlar, şuradan bir lav tazı arkasından balonlar, şuradan da bir lav tazı arkasından balonlar atarak köyü üçlemeye çalışacağız. Bir kalemizi kontrol edelim ilk önce, içinde elektro ya da başka bir şey var mı yok mu? Biniciğimizi atalım şuradan. Evet, biniciyi bırakalım. Evet, temiz, hemen saldırıya geçelim. Balonları bırakıyorum. Balonlar arkasından lav tazı, lav tazı. Öfkelendirelim oraları. Şuradan hemen balonlar, lav tazını bırakalım. Şuraya bir tane buzu bıraktık. Kraliçe yormasın bizi. Evet, güzel gidiyoruz. Şu ortaya bir öfke gidebilir. Şuradan. Evet, şuraya bir öfkeyi bıraktım. Kralı şuradan bırakayım. Evet, tamam. 3 yıldızı aldık gibi arkadaşlar. Klan kalemi kullanmadım ve klan kalemdeki buzu da kullanmadım. Ona rağmen 3 yıldızımızı aldık. Kolay bir köydü dediğim gibi. Lav tazı balonla belediye binası 9 saldırılarında birçok köyü üçleyebilirsiniz. Çünkü biraz kolay geliyor. Birçok köyü üçleyebilirsiniz. Güzel saldırılar çıkıyor. Evet, gördüğümüz gibi güzel bir 3 yıldızı aldık. Balonlarımız kraliçeye alıyor. Evet, güzel bir 3 yıldızı aldık. Köy kolaydı ama amacımız klan oyunlarında 4000 puanına ulaşmaktı ve bir yıldız yetmesine rağmen 3 yıldız alarak ulaştık buna. Şimdi savaş bitsin, köyümüz hakkında biraz konuşalım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, onun hakkında yorum yapalım biraz.
Gördüğünüz gibi burada evet 3 yıldızımızı alalım. Bakın köşelere inşaatçı kulübeleri bırakılmış. Bunlar %99'da kalmanızı sağlayabilir ama bizim öyle bir sorunumuz olmadı. Ve 3 yıldızı aldık. 35 kupamızı da aldık. Şimdi köyümüz hakkında biraz yorum yapalım. Ve 4000 puana ulaşmışız. Mücadele tamamlandı. Klanımızda da 28.325 oldu. Bir iki güne klan oyunları biter diye düşünüyorum. Çünkü iyi, herkes iyi yapıyor. Onun dışında inşaatçılarımız 5'i dolu. 8 saat sonra 2 havanımız bitiyor. Neler yükseltebiliriz bir bakalım buralara. Gizli Tesla, Okçu Kulesi, belediye binası, top mu? Yani ben Okçu Kulesi ve topu yükseltme taraftarıyım şimdi. Tabii bir Tesla'mız var. Düşük altı seviye. Onu yükseltirim belki. Bir de kralı yükseltmeyi düşünüyorum. Bunlar önemli. Biraz da duvar yaparız. Duvarlarımızı yükseltiriz. Onun dışında güzel bir saldırı yaptım size bugün. Klan oyunlarını tamamladık ve YouTube kanalımızın logosu olan Buz Kraliçesi'ni sizlerin huzurunuzda satın aldım arkadaşlar. Usta Ligi'ne çıkıp 1000 taş aldığımdan ötürü. Böyle bir video çektim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.